Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İbo'yu kışkırtacağız. Üstüne bir de çocuklarla şey yapacağız. Ee, yakalamaca. Hadi başlayalım. İlk önce çocuklarla yakalambaç oynayacağız. Bilmiyorum saat kaçta İbo iner. Şimdi çocuklar ona kadar sayıyorsunuz
Ha ben video mu?
Hayır, yirmi beşe kadar sayın.
biz. Tam yirmi beşe.
yirmi ama gözler kapanıyor. Videoda zaten hepiniz göreceksiniz.
Niye bulanık ya?
Gözleriniz kapanacak, apartmana saklanmak kesinlikle yok.
Adınız ne? Niye sen?
Apartmana kesinlikle girmek de yok.
Adınız ne?
Adın?
Yusuf Emin.
Adın, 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 adın.
Alperen.
Adın ne?
Eymen.
Adın ne?
Sözünü söyle. Nihat.
Adın ne?
Yusuf Emin. Alpo. <laughs> Alperen Alperen.
Adın?
Elif.
Adın?
Sen demiş değil mi?
Büşra bunun adı. Hadi.
Hadi şimdi
Adınız Buse, adınız Esila, adınız Neco Pro. Ve ben Yiğit. Brawl Stars'ta adını gizlice Neco Pro yaptım da altmış taş gerekli.
Sizin apartmanı saklanalım.
Şimdi e, bizim apartmana gidelim, bizim apartmana gidelim.
Oraya saklanalım. Ben apartmanı da.
Dur dur. Hadi Esila bir başlayalım.
Yüksek bir sesle söyle.
Adın?
Üç, iki, bir.
İki.
Saymaya başlayın. Koşun. Koş koş. Geç geç geç. Buraya saklan, buraya saklan.
Çok şekersin. Çok şekersin.
Arkadaşlar bir gün burada kaldık. Şu kabloyu çekince açıldı. Ve şu an açılmıyor. Bakın şimdi açıldı.
Hayır.
Bakın bakın bakın.
Ya hayır. Saçmalama geliyorlar ya. Yakalanacağız.
Bakın kamera var. Oradan da bakabiliriz. Ama...
Neredeler şimdi? Arkada.
Lan oradan geri geçti. Kameradan gördüm. Bakın kameraman. İkinci kameraman orada duruyor ki.
Ya küçük çocuklar.
Çık.
Şunlar.
Çocuklar biz binadayız ha. <laughs> Salaklar hemen kaçıyor ya. Bunun geliyor. İçinde. Ay ay.
Geliyorlar, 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 geliyor.
Anam.
Kim geliyor?
Ben takip edin.
Geliyor.
Hadi gelin lan. Çabuk. Çabuk.
Burası neresi?
Çatı.
Hiç saçmalama. Bu yeter. Çok sıcak. Burası çok fena sıcak. Burası kötü değil mi? Hmm.
Asansöre gel.
İnanamıyorum.
Asansör çok tehlikeli gerçekten bak. Hadi asansör yanına yaklaşacağız.
Ya korkuyorum. Korkuyorum. Gel gel bizdensin sen gel. Gel bizdensin. Bizdensin gel.
Gel gel bizdensin bizdensin.
Bizdensin gel.
Yiğit.
Ebe.
Gel gel. Eymen gel sen bizdensin.
Eymen'in aşağı in hadi bakayım. İlk önce Eymen insin. Çocuğum sen de kardeşim.
Sen bizi görmedin herhalde.
Nasıl? Böyle.
Şimdi bak sen biz ikimiz senin işbirlikçiyiz. Tamam mı? Sen bizi koruyacaksın.
Şimdi sen çabuk Esila'nın yanına gidip diyeceksin ki Esila bla bla.
Tut bunu tut. Asansörümüz geldi, hadi gidelim.
Esila bla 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 bla.
Aşağı çağırıyorlar, aşağı çağırıyorlar. Sıfırı çağırıyorlar.
Tamam hadi sen gideceksin bla.
Sen gidiyorsun, ben bulamadım diyeceksin.
Hayır hayır belki asansörde kalır. Gelin zaten sorunlu bu zamanlar.
Aa.
Gel. İn. Buradan şimdi aşağı in. Esila'yı bul. Esila'ya de ki bla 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 bla.
Ebe.
Ver. Beni abim gönderdi.
Ebe.
Gel gel buraya gel gel. Şimdi biz ikimiz işbirlikçiyiz, tamam mı? Sen bizi bulduğunu söylemeyeceksin. Sürü geliyor yalnız, sürü geliyor.
Ya düştün mü? Bir daha mı girsek oraya?
Ya sen söylemedin misin?
Hayır ben girmem. Eymen hadi sen git sen git.
Eymen hadi sen gidiyorsun.
Sen git hadi. Hayır.
Diyorsun ki bulamadım ben onları, bu apartmanda yoklar.
Hayır ben çağırdım.
Bu apartmanda yoklar diyorsun, öbür apartmana gidelim diyorsun, tamam mı?
Ay kesin diyecek ki bu adam.
Ben diyeceğim, ben diyeceğim ki
Bu apartmanda yoklar, ee, başka apartmana gidelim.
Eren yedin apartmanına gideceğim.
Heh, aferin, hadi bakalım.
Hayır senin de apartmanı. Orası hiç saklanmaz.
Bir de geliyorlarmış, kaçalım bence.
Ya da yoklar diyeceğim.
Tamam hadi aferin.
Geliyor.
Çatıdalar çatıda.
Bunlar saldırıyor. Aşağı! Aşağı in lan!
Gir Eymen gir, işbirliği tutuyor bizim için.
Birisi çıkacak. Ama ben dedim ki yani
Bu şey senin hoşun mu?
çatının çatıya çıkmamalıyız dedim çünkü.
Yoksa oyna. Çatıya gidecektik, içeri girecektik.
Hayır, hayır oraya öğrenirlerse zaten gideceğimiz başka bir yer yok.
Açamadım ki anasını satayım.
Orada asansör yok olmadığı için.
Vay!
Sıfırdayız.
Vay!
Çok iyi, hiç yakışıklı değil.
Çok Birdeyiz.
Vay!
Sıfıra ineceğiz çünkü onlar sıfıra inecek. Bence birde kalalım.
Git, git sen oynamıyorsun, git.
Gel.
Bence artık.
Ben yakalandım.
Artık maceraya bak.
Başka apartmana.
Gel. Ben yakalandım. Oyun ben yakalandım.
Görüyorsun, görüyorsun.
Oyun ben yakalandım.
Anne!
Git bak.
Hayır, apartmanlar yok. A- gelin.
Ama siz girdiniz.
Tamam.
Şöyle. Hile yaptınız.
Aa, bak onu döverim, apartman yok. Çıkmamıza izin. Çıkmamıza izin vereceksiniz. Hayır, ben yakalanmadım. Şimdi çok güzel bir yere saklanacağım. Bence beni bulamayacak. Zeytinyağı kovasıyla oldum. Aga be, orada araba yok. Sonrası bizim bina olduğu için eve gidecektim. Sonra onları yalnız bırakmayayım. Come back. Bak yine arıyorlar, ben gidiyorum. Bir yok, gelmedik. Şimdi orada İba da var. Bir videonun daha da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.